Herkese merhaba. Bugün sizlere yangın söndürme cihazından bahsedeceğim. Burada görmüş olduğunuz 6 kilogramlık kuru kimyevi toz, yani yangın söndürme cihazı. Bunun içerisinde 6 kilogram, belirttiğim gibi 6 kilogram toz var. Ayrıyeten bu tozu dışarıya atmak için azot gazımız var. Bu azot gazımızın göstergesi buradadır. Manometreden bakıyoruz. Mutlaka ve mutlaka yeşilde olması gerekiyor. Aslında biz bir tüpü kontrol ederken ilk bakmamız gereken azot miktarıdır. Eğer bu kırmızıdaysa içindeki tozu biz dışarıya atamayız. İtici gaz görevi gören bu azottur. Benim için en önemli şey manometredeki bu değerdir. Öncelikle ona baktım. Sonrasında tarihine bakıyorum. 2023 yılı 10. ayda dolum yapılmış. TSE standartlarına göre 4 yılda bir hiç kullanmasak bile mutlaka değişim yapılması gerekiyor. Değişim tarihi, son kullanma tarihi de 2027 10. ay olarak belirtmiş oluyor. Biz bu tüpü eğer kullandıysak ya da tetiğini çıkarttıysak azotu gitmeye başlıyor. Azotu bittiği için içerisinde toz olsa bile kullanılmaz. O yüzden mutlaka açtıktan sonra doluma götürmemiz gerekiyor. İçinde toz olsa dahi sonradan kullanma gibi bir şansımız yok. Evet, başka neler var tüpümüzde? Tarihine baktık, manometresine baktık. Ayrıyetten hangi sınıflarda kullanılacağını burada göstermiş oluyor. Burada bize A sınıfı, B sınıfı, C sınıfı yangınlarda, yani katı, sıvı, gaz, ayrıyetten elektrik yangınlarında da kullanılabilir. Dikkat etmemiz gereken, katı madde yangınlarında su kullanmayı tavsiye ediyoruz. Bununla yüzeysel olarak söndürebiliriz. Isısını almadığı için ardından tekrar yanma olabilir. Olay yerini hemen terk etmememiz gerekir. Kontrollü bir söndürme yapmamız gerekir. Elimizin altında su var ise suyla söndürmeyi katı maddelerde tavsiye ediyoruz. B sınıfı yangınlar sıvı madde yangınlarıdır. Evet, sıvı maddelerde de rahatlıkla söndürebilir. Fakat bir ısıyla yaklaşıldığı zaman tekrar alevlenme yapabilir. Biz bunu en çok tatbikatlarda yapıyoruz. Tatbikatlarda meşaleyle her yaklaştığımızda tekrar ateşi harlayabiliyoruz. O yüzden yüzeysel bir söndürme yapmış oluyor B sınıfı yangınlarda da. Onlarda da köpük tavsiye ediyoruz. Köpük üzerini komple örterek oksijenle tamamen temasını kesiyor. Kimyasal bir maddedir. O yüzden önceliğimiz varsa elimizde köpük olsun, yoksa kuru kimyevi tozla da söndürme yapabiliriz. C sınıfı yangınlara baktığımız zaman gaz yangınlarıdır. Gaz yangınlarında ilk ve öncelikli tercihimiz gazı kaynağından kesmektir. Gazın kaynağına ulaşamıyorsak orada hızlı alevi, anlık alevi söndürmek için kuru kimyevi tozu yine kullanabiliriz. Kuru kimyevi tozu söndürdükten sonra mutlaka gaz akışını kesmemiz lazım. E sınıfı yangınlarda, yani elektrik yangınlarında da kullanabildiğinden bahsetmiştik. Elektriği iletmediği için kullanabiliriz. Fakat toz kütlecikleri elektronik eşyaların içerisinde zarar verebilir. Yani elektronik eşyalı bilgisayar, televizyon gibi elektronik eşyaların içerisine nüfuz ederek RAM'lerine, anakartlarına zarar verebilir. O yüzden dolayı tercihimiz elektronik eşyalarda karbondioksit olması lazım. Ama elimizde yoksa kuru kimyevi tozla da söndürme işlemi yapabiliriz. Evet, Tarihin manometresine baktık, tarihine baktık, tetiğine baktık. Burada kırmızı bir kablomuz var. Bu kablo kırmızı, mavi, sarı olabilir. Artık kablo kullanılıyor rahatlıkla çıkartabilmemiz için. Eskiden mühürlüydü. Mühürlülerde elimizi kesebiliyorduk, hemen kopartamayabiliyorduk. Hala günümüzde marketlerde kullanılabiliyor. Çocuklar, özellikle küçük çocuklar marketlerde, reyonlarda tüpü gördüğü zaman açıp yanlışlıkla sıkabiliyorlar. Bunu engellemek için bazı AVM'lerde, marketlerde hala mühürlü olarak görebiliyoruz. Tüpümüz yerden bu şekilde askıda kullanabiliriz. Yerden 90 santim yukarıda olmasını tavsiye ediyoruz. Hem görünebilirliği sağlasın. Eşyalı karşıdan eşya baktığımız zaman dipte olan şey çok görünemez. Hem de yerden hava sıcaklığından dolayı rütubet nem yapmasın diye bir de rahatlıkla alabilmemiz için 90 santim ya duvara asılması gerekir ya da bu şekilde bir aparatlarda kullanılabilir. Tüpün altı taşıma kulpudur. Buradan tuttuğumuz zaman taşıyabiliyoruz. Üstü hareketli tetiktir. Benim yapmam gereken kırmızı kabloyu çıkarttım. Ardından serbest bırakarak buradaki pimi çekmek. Bu pimi çektikten sonra kullanıma hazır hale gelmiş oluyor. Evet, yangın yerine yangına müdahale etmeden hemen önce yapmam gerekiyor bunu. Çünkü öncesinde yaptığımız zaman buradaki azot boşalmaya başlıyor ve ben olay yerine gidene kadar etkisiz hale gelebilir. O yüzden müdahale etmeden hemen önce çıkartıyoruz pimini. Pim çıkartıp tetik düştüğü anda azotumuz boşalmaya başlıyor. Bu tüp komple kullandığımız zaman hiç durmadan sıkarsak yaklaşık 13-15 saniye kadar bir aralıkta söndürme işlemi sağlar. Bu zaman size kısa gibi görünebilir ama doğru yere doğru müdahale ederseniz çok rahatlıkla tüp tozlu doğruysa derken kaliteli ise rahat bir söndürme yapabiliriz. Alevin kaynağına müdahale etmemiz gerekiyor. Rüzgarı da arkamıza almamız gerekiyor. Rüzgar bize doğru gelirse hem toz etkili bir şekilde karşıya gitmez hem de alevlere maruz kalabiliriz. Biz alevleri karşımıza aldık. Rüzgarı da arkamıza aldık. Hedefe yönelttik. Hafifçe eğiliyoruz. Pas yöntemimiz var. Pimi çek, ateşe yönelt, sık, süpür. Ben sıktıktan sonra ayrıyetten sağa sola süpürebilirim. Gerekirse çok az yaklaşabilirim. Burada dikkat etmem gereken mesafemi korumam gerekiyor. Çünkü burada da gördüğümüz gibi yaklaşık 17-18 bar basınç var. Ben eğer olay yerinde yakından müdahale etmeye kalkarsam o basınçla beraber alevi dağıtabilirim. Alevi dağıtırsam etrafımda kolay tutuşabilecek bir madde varsa hemen alevi yaymış olurum. Aslında söndüreyim derken yangını daha çok büyütmüş olabilirim. O yüzden 3-4 metre mesafeden müdahale ediyorum. Yeterince zaten basınçlı olduğu için onda etkili olur. Zaten Bunun içerisinden, küçük hortumun içerisinden genişleyerek gider, genişleyerek gider. Havadan da ağırdır. Ben de doğru yere yöneltirsem onu rahat bir şekilde söndürme işlemi yapar. Ucundan tutuyorum basınçlı olduğu için yönümü çevirmemek, yönümü şaşırmamak için. Buradan tuttuğum zaman basınçla beraber hedefe şaşırabilir. Hafifçe eğildim. Alevin kaynağına, alevin dibine, çıkış noktasına. Burada dikkat etmem gereken en önemli şeylerden birisi bu. Dumana ya da aleve müdahale edersem hiçbir söndürme yapamam, sönmez. Ama kaynağına, dibine, asıl çıktığı yere müdahale edersem orada rahat bir şekilde söndürmüş olabilirim. Yangın sönene kadar tüpümüzü sıkmaya devam ediyoruz. Eğer büyük bir yangınsa, birden fazla kişi ve tüp var ise ayrı kollardan aynı anda müdahale etmeyi tavsiye ediyoruz. Biz bunu daha önce de söylediğim gibi kullandığımız andan itibaren ikinci kez kullanılmaz. Tekrar mutlaka doluma göndermemiz gerekiyor. Yarıda kalmıştı, pimini takayım, tekrar kullanayım gibi bir şeyimiz yok. Burada bir de tarihimiz geçtikten sonra mutlaka doluma göndermemiz gerekiyor. Araçlarda olan küçük tüptür. Hortumu da yoktur. 1 kilogramlık, 2 kilogramlık tüptür. Hortumu da yoktur. Bunlar bir tıslık işlevi vardır. Özellikle kaportadan duman çıkmaya başladığı zaman kaportayı bir tık açtığımız zaman kaportanın arasına sıkabiliriz. Kaportayı komple açarsanız dışarıdaki oksijenle beraber harlama yapabilir. Alevler artabilir. O yüzden buna dikkat edelim. Bir tık açıp içine sıkıyoruz. Onun dışında evlerimizde de bulunmasını tavsiye ediyoruz. Nerelerde olsun? Çıkış kapısına yakın, yerden yüksek bir konumda. Çocukların da müdahale edemeyeceği bir yerde olsun. Ama aile bireylerinden herkes yerini mutlaka bilsin. Apartmanlarınızda vardır ya da olabilir. Apartmanlarımızda güvenmiyoruz. Herkes evine bir tane yangın söndürme tüpü alsın. Güvendiğiniz kaliteli TS standartlarına uygun belgeli kuruluşlardan almaya dikkat edin. 3 kuruş fazla verin ama güvenilir olsun. Hepinize yangınsız, acil durumsuz günler dilerim.